Bazı sabahlar gözümüzü açar açmaz yeniden uyumak isteriz. Ama o an farkında olmadan en büyük mucizeyi yaşamışızdır. Yaşıyoruz. Nefes alıyoruz. Yeni bir güne uyandık ve çoğu zaman bu sıradanmış gibi geliyor bize. Ama aslında sabah uyanmak bir ayrıcalık, bir şans daha. Daha çok sevebilmek, bir düşünceye dalabilmek, bir kahveyle dinginleşebilmek, gökyüzüne bakıp buradayım diyebilmek için bir fırsat. Her gün yeniden başlama imkanı sunuyor bize. Gün içinde karşımıza ne çıkarsa çıksın. Yaşamak, hissedebilmek büyük bir armağan. Bunun kıymetini bil ve bunu bilerek başlamak güne, yaşamın sesini içimizde duymaya başlamak gibidir. Zor bir gün de olabilir, sıradan bir gün de ama bizim günümüzdür. Küçük şeylerden keyif alma hakkımız hep içimizde saklıdır. Birinin yüzünü güldürmek, sessizce şükretmek, birine iyi ki varsın demek, belki de bir kitapta, bir şarkıda ya da sadece sessizlikte kendimizi bulmak. Bugün düşünmek, hissetmek, sevebilmek ve hala burada olabilmek için bir nedenimiz var. Unutma, bu da bir ayrıcalık. Herkesin sahip olmadığı ama senin şu anda elinde olan bir hediye. Belki de tek yapmamız gereken sabah gözümüzü açtığımızda bu hediyeyi biraz daha dikkatle bakmak. Bu hediyenin kıymetini bilebilmek ve sessizce ama içtenlikle teşekkür ederim demek. Hazırsan şimdi sadece bir nefes al ve bugünü hisset. Belki sonra şükredersin. Kendine iyi bak. Görüşürüz.